Hoş geldiniz arkadaşlar. Paslanmaz çelik, 2 litre kapasiteli termos çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile 50 lira. Petek desen çift katlı, yaprak model sunumluk 19 lira. Yuvarlak dekoratif, peluş halı çeşitleri de olacak 50 lira. Taçtan cam kapaklı, 26 santim çapında karnıyarık tencere 110 lira. Roz detaylı çelik tepsi, 47 santime 34 santim ölçülerinde 42 lira. Vip Ahmet'ten, roz dekorlu lüks kızartma tenceresi, kızartma teli hediyeli 60 lira. Cam kapaklı lüks çelik çaydanlık takımı, 1.2 litrelik demlik, 1.8 litrelik suluğu var 120 lira. Metal kulplu, cam sunum sepeti 20 santim çapında 14,50. Bambu standlı 3 parça, cam yağlık sirkelik seti 500 ml ve 1 litre kapasiteli set fiyatı 30 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Tuğ porselenden, 6 parça tam dekorlu çift desen kase seti 17 lira. 2 parça desenli lüks ahşap tepsi 15 lira. Arzumlar serisinden, tost makinesi 6 dilim ekmek kapasiteli 2000 watt gücünde 365 lira. Hasır oval kumaşlı, 30 santim çapında ekmek sepeti 15 lira. Metal kapaklı, 2 litre kapasiteli borosilikat cam sürahi 20 lira. Bonera'dan ocaküstü, çift taraflı döküm tost tavası 45 lira. Tekerlekli plastik raflı 4 katlı mutfak organizeri 40 lira. Emaye bakraç, farklı renk seçenekleri ile 4 litre kapasiteli 30 lira. Tek kişilik, kademeli ayarlanır yer koltuğu çeşitleri, 3 farklı renk seçeneğiyle 70 lira. Kabartma desen kalpli üçlü paspas takımı 55 lira. Ferfor ve dekoratif tuvalet kağıtlığı, yedek kağıtlık hazneli 25 lira. Çiçek ve kalp desenli, güpürlü yuvarlak masa örtüsü 25 lira. Desenli plastik, 3 parça tuzluk biberlik seti 10 lira. Renkli tren düzenleyici çekmece çeşitleri, adet fiyatı 15 lira. Doğal bambu 2 bölmeli kaşıklık 10 lira. 2 kişilik, seramik çay kahve fincan seti, toplam 4 parça 30 lira. Beko'dan pratik doğrayıcı, 700 ml kapasiteli 2 farklı renk seçeneğiyle 180 lira. Kuştüyü dekorlu, çift kişilik nevresim takımı 100 lira.
Metal ayaklı ahşap çalışma masağı, 90 cm 75 cm ölçülerinde 100 lira. Renkli silikon, puantiye desenli merdane çeşitleri her biri 20 lira. Pastel renklerde, ikili fırın eldiven seti çeşitleri 13 lira. Nehir Buket serisinden, 6 parça yemek çatalı takımı 40 lira. Paşabahçe'den çok renkli, dekoratif 30 santimlik cam vazo çeşitleri 20 lira. Çift renkli, akordeon katlanır pirinç süzgeci çeşitleri 10 lira. Tupperware'den Süper Şef doğrayıcı, mikser 65 lira. Dekoratif, renkli kare mum çeşitleri farklı renk seçenekleri ile 10 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.